Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Ve değerli görüşlerinizi yorum kısmında bizimle paylaşın. Hadi videomuza geçelim.
Kanal 7 ekranlarında yayınlanan Emanet dizisinde Yaman Kırımlı karakterini canlandıran ve diziye veda edip Kirli Sepeti dizisinde Murat karakterini canlandıracak olan Halil İbrahim Ceyhan mı yoksa Halil İbrahim Ceyhan yerine Emanet dizisine yeni başrol oyuncusu olarak katılan ve Poyraz karakterine hayat verecek olan Nik Xhelilaj mı? Hangisi daha yakışıklı? Görüşlerini yorum kısmında benimle paylaşmayı unutma.